Evet beyler, merak edilen bir komboyu size göstereceğim. Atek Mouse'la yaptığım. Hiçbir mana, hiçbir masraf istemeyen. Skill attıktan sonra C tuşuna basıp mananızı doldurur. Uruk-hai çıktığı zaman da aynı anda skillini atar. Görüyoruz şimdi. Hiçbir şey yapmıyorum. Birazdan C'ye basacak. Şunu şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi. Kendisi basıyor, kendisi devam ediyor. Paylaşmamı isterseniz altta yorum yazın ya da direkt paylaşayım. Atek mouse'larda.